Toplam altı buçuk milyon euro artı yüzde yirmi payla Beşiktaş'ın Rıdvan'ın transferi için Rangers'la anlaştığı bilgisi elimizde. Rıdvan'ın da Rangers'la beş yıllık bir kontratı olacak gibi görünüyor. Hocam nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem Rıdvan için bu adım doğru, iyi bir adımdır diyebilir misiniz? Hem de Beşiktaş tarafından bakalım.
Diyebilirim.
Rıdvan'ın yerini doldurmak kolay olacak mı?
E, Rıdvan için kesinlikle doğru adım. Ya her ne kadar bir son dönemde gençlerin gelişimine çok önem versek bile bence o konuda hala eksiyiz. Benim gözümde futbolcu futbolu bıraktığı son ana kadar gelişimine önem vermesi lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla otuz otuz beş yaşında bir futbolcu bile gelişmeyi düşünmeli. Rıdvan daha kariyerinin başında. O yüzden Glasgow birçok yönden bana sempatik gelen bir takım. Bilmiyorum, belki geçmişte beni orayla...
Hocam biz Celtic'liyiz hocam.
<laughs> Ben de Glasgow'cuyum biraz.
Üzgünüm ama.
Beni onlarla duygusal yönden bağlayan belki bazı anılar olduğu için onlardanım.
Tugay orada oynadı diyor.
Evet, onun da etkisi var tabii.
Şey de Glasgow'da oynadı değil mi?
Yani ben Souness'le
Şota.
Evet.
ben Souness'le beraber çalıştığım için yani e, o, o,
Şota'da. Glasgow Protestan mıydı? Katolikler miydi?
Protestan.
e, o yüzden ayrı bakıyorum oraya ama evet, Celtic'teki coşku, heyecan e, küçümsenecek gibi değil ama Glasgow'daki de onun altında değil.
Protestanlar.
O yüzden yani Beşiktaş taraftarının o tutkusundan biz nasıl baş, bahsediyorsak e, Glasgow'un tutkusu da Beşiktaşlarla yarışır. O derece. O işin bir başka boyutu.
Bir de çok iyi insanların olduğu bir yer ha. <laughs> Glasgow biz, biz maça gitmiştik oraya.
Evet.
Mustafa Hoca dönemi. Gene Şampiyonlar Ligi eleme maçıydı.
E, sevgili Gürcan, yani medeniyet, me, medeniyet e, evet, apayrı şeyleri çağdaştırıyor.
Hakikaten e, İs, İs, İskoçlar var ya çok çok iyi insanlar yani.
E, o oradaki e, kültürün yeri apayrı. Kısacası futbola geri dönelim. Ben Rıdvan'a e, oradaki kariyerin veya dönemin çok olumlu yansıyacağını düşünenlerdenim. Oyundaki gelişimi adına. Onun için ne kadar iyi olacak diyorsam, bundan eminsem Beşiktaş adına da o kadar büyük bir kayıp diye nitelendiriyorum. İşte Jesus dedi, ben Kim Min-jae ile bu maça çıkacağım diye beş hafta hazırlık yapıyorum. Maçı iki gün kala aniden deniyor ki Kim Min-jae yok. Şimdi Beşiktaş'ta benim gözümde sol tarafta gerçekten çok iyi bir Rıdvan'la sezona başlayacaktı. Sportif yönden değerlendirdiğimizde. Gerçi iki haftalık bir süre kaldı ama iki hafta başlangıç öncesi bakıyorsun sol bekin yok. Oraya yeni birini bulman lazım.
Umut, Umut var ya.
E, mutlaka ama ben Rıdvan'ı Umut'tan ayrı bir yere koyduğum için böyle konuştum. Kaldı ki oraya birini alacak. Almak zorunda. Umut olsa bile almak zorunda. Benim görüşüme göre. Bu Beşiktaş adına ciddi bir kayıp oldu. Geçen sene Umut, Rıdvan ikisinin birlikte olduğu yerde daha çok oynayan da Rıdvan'dı zaten. O yüzden Beşiktaş adına bir kayıp diyorum. Ama demin, demin birçok da örnek verdik.
Yani bugün e, adı Crespo da olsa, Zayt da olsa onların yerine onlar kadar adı olmayan, onlar kadar kazanmayan bir İsmail Yüksek de oynayabiliyor. Bu futbolun gerçeği, isimler oynamıyor ama Beşiktaş onun yerini doldurmakta bu sene zorlanacak, o kesin. E, şampiyonluk yarışında var olacağına göre bir an önce orayı da Rıdvan kalitesinde biriyle kapatması lazım.
Oraya da yabancı bir oyuncu transferi sanki söz konusu olacak.
Abi, abi dün de konuştuk. Şimdi e, Ocak'tan beri pazarlık ediyorlar. Anlaşmadılar. Yani Rıdvan sözleşmeyi uzatmadı ya da menajeri öyle bir tavsiyede bulundu. Ve Haziran'dan itibaren de takımı belliydi yani. Eintracht değil mi?
Evet.
Ee, bir sene sonra serbest kalacak bir oyuncu. Kariyer planını Avrupa'ya göre yapmış. Uygun bir de bonservis teklifi gelmiş. Beşiktaş bırakmak durumundaydı. Mantık.
Evet.
Ekonomi mantığı. Eğer sözleşme uzatamıyorsan bırakacaksın. Mantığı onu gerektiriyor. Rıdvan'a da hayırlı olsun. Ee, Beşiktaş kulübüne de hayırlı olsun. Ama <laughs> bu transfer açıklandı Kerem. Şeylere bakıyorum. Mesajlara bakıyorum. Şimdi Beşiktaş taraftarı diyor ki Rıdvan gitti diyor. Oraya diyor üst düzey bir sol bek almamız lazım. Oradan gelen parayla diyor. Ya Rıdvan'a beş milyon vermiş. Sen o beş milyonla Rıdvan'dan daha iyisini alacaksın.
Evet.
Nasıl alacaksın abi? <laughs> Nasıl alacaksın? Yani e, daha iyisi olsa zaten gider Rangers alırdı. O, o parayı verirdi. Daha iyi sol beki giderdi Rangers alırdı. E, bu tip oyuncuları e, satmak, oyuncunun önünü açmak, e, kulüp, kulüp ekonomisine bonservis geliri sağlamak, bunlar önemli. Elbette giden, giden oyuncu hem o, takımın gücü içinde hem oyun senk- senkronu içinde e, önemli yer kaplıyor. Ama bunlar da günün gerçeği yani. Oyuncular gelecekler, gidecekler. Yani bu e, sirkülasyon olacak.
Evet.
Yani bunun e, başka çaresi yok. Hem oyunun sağlığı için olacak, hem de taraftar için olacak. Taraftar da bazen yeni yüz istiyor. Yani e, farklı bir yüz istiyor.
Evet.
E, sahada e, kendisine beklenti yaratacak ya da umut yaratacak e, farklı oyuncular da istiyor. Rıdvan'ın yolu açık olsun. E, Fenerbahçe sağ bekli, sağ ayaklı sol bek yaptı Ferdi'den. E, Umut Meraş'ın yanına ya da önüne Beşiktaş kulübü de gençlerle çalışmayı iyi bilen bir teknik direktör Valerien Ismael. Bir sol bek Öyle veya böyle bulacaktır.
Evet ama sen doğru bir tespitte bulundun. Bu değişim kaçınılmazsa o zaman o değişimin kaçınılmaz olmasının gereğini de yapmamız lazım.
Tedbirini alman lazım tabii.
O da şu, birini almak değil, Rıdvan'ın gideceğini biliyorsak ki en kötü ihtimalle geçen sezon Beşiktaş'ın bunu fark etmiş olması lazımdı. Daha çoktan varsa senin elinde yeni bir Rıdvan yetiştirir, oraya hazırlarsın. Yok yoksa da yine yetiştirebileceğin bir Rıdvan'ı daha önceden alman lazım.
Ama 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 şey Ahmet abi yani yani bu oyuncu Haziran'da gitti.
Bu daha ucuza gelebilir.
Zaten yoktu. Dediğin gibi. Yani pat diye olan bir şey değil ki bu.
Bir sene önceden tabii, bir sene önceden tedbirinin alınması lazımdı.
Aynen. Aynen pat diye olan bir şey değil ki bu. Demek ki o planlar içinde e, ha Rıdvan'dan gelecek bonservisle e, yani o miktarla biz bir hamle yaparız diye beklemiş de olabilirler. O da olabilir yani bir şey de diyemem.
Ya, o parayı oraya harcadıktan sonra salt kulüp açısından bakıyoruz.
Niye oyuncunu satıyorsun değil mi?
Senin için bir esprisi yok ki. Elinde o performansından emin olduğun bir oyuncu var.
Doğru.
Kaldı ki bir de aidiyet duygusunu parayla satın da alamazsın. Rıdvan'da da onun fazlasıyla var olduğunu hepimiz biliyoruz.
Hocam aynı durum aslında Ersin için de geçerli. Ersin de sözleşmesini henüz uzatmadı. Onun da sözleşmesi önümüzdeki yıl Haziran sonunda noktalanacak. Onunla alakalı da Beşiktaş'ın belki çok acil bir şekilde bir çözüm üretmesi gerekiyor.
Ya mutlaka şimdi Ersin'in durumu biraz daha farklı. Kaleciler biraz ayrı değerlendirilmeli. Yani Uğurcan Çakır'ın da ki bence Ersin'in çok önünde olmasına rağmen bu dönemde belirli bir rakamın üzerinde teklif almadığı gerçeği var. Ama diğer taraftan da bence Ersin'in bir alternatifi var. Benim gözümde Mert Günok gözü kapalı. Türkiye'nin her takımında, milli takım dahil olmak üzere oynayabilecek bir potansiyele sahip. Geçmişte bunu zaten değerlendirdi. O yaşadığı sakatlıktan sonra da tamamıyla iyileştiği konusunda bilgiler de var. O Fenerbahçe, Beşiktaş'ı daha az zorlar. Ama Rıdvan bence biraz daha fazla zorlayacaktır. Çünkü İsmail Hoca'nın oyununda dinamizm ayrı yer alacak bu sene. Rıdvan'da da o fazlasıyla vardı. Yani hem ileriye gitgellerde hem hücuma olan ofansif yönde, teknik taktik yönden katkıda. Yani biraz e, çok böyle güçlü bir futbolcu gibi görünmese bile ikili mücadelelerde birebirlerde tırmalayan bir yapısı vardı. Yani can yakıyordu çok zaman Rıdvan. O yüzden değerliydi benim için.